A R N T V'den hepinize merhabalar. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle e, Diyarbakır'ın Şeyh Said Meydanı'nda Kürt sanatçılar bir konser vermişti ve bu konser sonrası bugün e, o konserde sahne alan sanatçılar gözaltına alındı. Gözaltına alınan Kürt sanatçılar sahnede söyledikleri Kürtçe şarkılar olduğu açıklandı. Konuya ilişkin DEM Parti'den de çok sert bir açıklama var. Şimdi haberimizin detaylarında bunları sizlere aktaracağız değerli dostlar. Detaylarımızı Gazete Emek'ten sizlere aktarıyorum. Diyarbakır'da dün Şeyh Said Meydanı'nda, eski ismiyle Dağ Kapı Meydanı'nda gerçekleştirilen konserde binlerce şarkılar seslendiren Koma Hevra üyeleri Mezopotamya Dil ve Kültür Araştırma Derneği'ne Med Der Dayanışma ziyareti gerçekleştirdi. Dernekten e, çıktıktan sonra önleri polis tarafından kesilen grup üyeleri hakkında gözaltı kararı olduğu belirtildi. Grup üyeleri Zeynep Doğan, Gencay Morkoç, Yusuf Keleş gözaltına alındı. İl Emniyet Müdürlüğü'ne götürülen grup üyelerinin dün seslendirdikleri Kürtçe şarkılar nedeniyle gözaltına alındıkları öğrenildi. Gözaltılara e, göster, e, tepki gösteren DEM Parti sosyal medya hesabında bir açıklama yaptı. Açıklamada DEM Parti e, sert ifadeler kullandı ve DEM Parti şu ifadeleri kullanıyor. A K P Kürt düşmanlığı politikalarını, Kürt diline ve kültürüne yönelik saldırılarını sistematik olarak sürdürüyor. Buradan ilan ediyoruz. Asla başarılı olamayacaklar. Kürtçe'ye yönelik saldırılara karşı halkımız yıllardır nasıl direnerek dilini ve kültürünü yaşattıysa bundan sonra da öyle yapacak diyen DEM Parti Kürtçe olarak da şu mesajı veriyor. Zimanê me hebûna me ye. Em ê li zimanê xwe, çanda xwe xwedî derkevin diyerek e, açıklamayı bitiriyor DEM Parti sosyal medya hesabında yapılan resmi açıklamada değerli dostlar. Evet değerli dostlar, doksanlı yıllarda bir Kürtçe kaseti e, yakalatmamak için, ceza almamak için köyde yaşayan biri olarak o kasetleri asker polis köye baskın yaptığında bu kasetler yer altına gizlenirdi doksanlı yıllarda. Ve A K P iktidarı bunları e, bitirdiğini iddia etse de maalesef e, şekil değiştirerek e, günümüz e, günümüzde e, farklı yasaklarla Kürtçenin üzerindeki baskılar devam ediyor. Bunu da belirttikten sonra değerli dostlar geldik bir yayınımızın daha sonuna. Videolarımızın öne çıkması için, bizlere destek olmak için yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Bir daha görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. A R N T V ile kalın.